Seni de şu makinenin içine atıp çok güzel bir Grimace Shake yapacağım.
Oğlum! Oğlum nerede lan?
Olamaz.
Sana diyorum, oğlum nerede? Baba! Babacığım yardım et! He, oğlum! Bırak beni! He! Olamaz babacığım, yardım et!
Gel buraya.
Olamaz! He! Babacığım! Kamil gel buraya. Neredeydin oğlum? Baba çabuk kaçalım buradan.
Şimdi sorarım size. Ha, gelin buraya.
Olamaz, bu ne böyle?
Ha, kaçamazsınız. Gelin buraya.
Olamaz fakir, kapıyı açın çabuk. Kimse var mı? Hızlı olun.
Geldim geldim, ne oluyor?
Fakir içeri gir çabuk. Yere yat. Sakın sesinizi çıkartmayın, sessizce bekleyin.
Ne oluyor ya, ben bir şey anlamadım.
Şşş, sessiz ol.
Babacığım çok korkuyorum, yakalayacak bizi.
He? Tamam tamam, kalkın babacığım, gitti. Dışarıda gözükmüyor.
He, ay, bu ne böyle?
Dikkat edin, basmayın ona.
Biz geldik.
He, bu yerdeki ne böyle?
Ey, ayağım yapıştı. Şuna bakın, sümük gibi. Kamil oğlum basma, bu Grimace Shake'in bir şeyi olabilir. İğrenç duruyor bu. Baba şuna baksana, ayağım yapıştı.
Kamil aynı oyun hamuru gibi değil mi?
Yok, daha çok bir sümüğe benziyor Ali abi.
Ay şunu temizleyelim hemen. İğrenç gözüküyor. Hadi hemen temizleyelim.
Hayır, bu ne böyle? Anneciğim.
Olamaz, kaçalım hemen.
Saklanın. Çabuk çabuk herkes uzaklaşsın. Olamaz. Ali'nin peşinden gidiyor bu yaratık. Miray aşkım iyi misin? Miray beni duyuyor musun? Evinde her yerini parçaladı.
Hayır olamaz, yardım edin.
<laughs> Gel buraya. Ne oluyor kardeşim burada? Ne bu tantana? <laughs> Kaçamazsın benden. Senden çok güzel bir şey bulurum.
Git git gelme.
<laughs> Gel buraya.
Hayır hayır, çıkmaz burası. Hayır. Aa! Manyak herif yakalayacaktı az kalsın.
Şimdi görürsün sen.
Miray aşkım iyi misin? Uyan hadi. Ya çok fena çarptı bu yaratık. Hastaneye mi götürsem? Miray beni duyuyor musun? Yok yok, hala baygın. Çocuklar Hüsamettin yardım edin. Miray'ı ayıltmamız lazım. Kim bilir Ali ne durumda. İnşallah Ali kaçmayı başarmıştır. Ha, aa, neredeyim ben? Burası neresi? Tanımıyorum ben burasını. Miray nasıl tanımıyorsun aşkım? Onca senelik mesaimiz var bu evde. Tanıman lazım, tanı. Aa, çok yorgunum. Tamam tamam, dinlen biraz daha. Az sonra kendine gelirsin.
Of, eve gitmem lazım hemen. Şu arabaya bineyim de gideyim. Hastanede de kimse yok. Ha, of sonunda
I got supplies. I got
Binmeyi başardım da buradan hemen çıkmam lazım. Şu delikten çıkmaya korkuyorum. Tekrar karşıma çıkabilir bu yaratık. Dur, en iyisi şuradan gideyim. Dolanırım, hemen bizim eve doğru yola çıkarım. Acaba burası nereye çıkıyor? Hastanede de kimseler yok, çok korkuyorum. He? Lan aynı yere çıktı burası. Neyse, yaratık etrafta gözükmüyor. Bir an önce eve gideyim çabuk. Babam ve annem de merak etmiştir beni. Of, bu Grimace Shake midir nedir, tam bir belaymış. Kamil'i kaçırdı, yetmedi bize saldırdı. Birden karşıma çıksa. Olamaz, keşke başka bir şey söyleseymişim.
Merhaba. Artık geri döndüğüme göre abone olup like atmayanı yiyebilirim. Aranızda abone olmayan, like atmayan varsa inan ki beni sinirlendirmeyin. Hemen dediklerimi yapın. Neyse bak videoya geçiyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Uyarıyorum seni, bir adım daha atma. Git, gelme diyorum sana. Hayır. Oh be, çabuk çabuk. Hemen eve gireyim, bizimkiler çok merak etmiştir. Baba, anne, ben geldim.
Heh, Ali biz de seni bekliyorduk. Nerede kaldın?
Babacım, anneciğim, kötü şeyler oluyor. Kamil'i bulduk. Kamil'i Grimace Shake kaçırmış. Neyse, Kemal abi Kamil'i kurtardıktan sonra fakir dedemlerin evine geldi.
Ali neyin kafasını yaşıyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun? Hiçbir şey anlamadım.
Sonra zaten Grimace Shake bize saldırmaya başladı. Ben apar topar evden çıkmayı başardım. Babaanneme saldırdı, babaannem yerde kaldı.
Ne? Ne diyorsun? Anneme bir şey mi oldu?
Yani bir şey olmamıştır herhalde ama Grimace Shake ona çarptığı için yere düştü.
Ali tane tane anlatır mısın? Şu Grimace Shake dediğin şey nedir?
Olamaz. Arkana bakarsan ne olduğunu görürsün. Olamaz, dikkat et babacığım.
Ali sen ne diyorsun ya? Neyin kafasını yaşıyorsun? Aa!
Hayır, bırak onu, bırak babamı, sana diyorum.
Arda aşkım iyi misin? Çabuk beni kurtarın. İşte geldim Arda. Kurtaracağım seni. Çabuk bırak Arda'yı. Sana diyorum.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Aa!
Hayır babacığım, iyi misin? Beni duyuyor musun baba? Ses ver lütfen, uyanman lazım. Çabuk oradan çekil.
Arda çabuk oradan çekil aşkım. Uyan hadi uyan. Olamaz, hiçbir işe yaramadı. Polisler çabuk gidiyoruz.
Aa, gel buraya.
Arabayı hazırlayın. Arkamdan geliyor, arabayı çalıştırın hadi hadi. Nişan alın şuna doğru, ateş edeceğiz.
<laughs>
Komiserim destek ekip de geldi. Bu yaratığı yenebiliriz. Tamam, silahları hazırlayın. Hiçbir yere kaçamazsın Grimace Shake. Şimdi ne yapacaksın koca oğlan he?
Sizi bir güzel yiyeceğim.
Gel de ya bakalım. Vurun şunu, vurun, geliyor. Koruyun beni çabuk. Vurun şunu, ateş edin. Lan vursanıza, vurun şunu, yakalayacak beni.
Seni elimden kimse alamaz.
Yardım edin. Kaçın komiserim kaçın. Eyvah, ne yapacağız şimdi, kovalıyor. Arkasından gidelim, öldürecek bu Kerem komiseri. Komiserim kaçabilirsiniz. Sakın arkanıza bakmayın. Kaçın sadece. Polisler yalvarırım gelin şuraya çabuk. Arkamda bu hala yiyecek beni.
Seni yakaladıktan sonra seni dört parçaya ayıracağım. Kollarınla güzel bir milkshake yapacağım.
Git lan git. Buna müsaade etmeyeceğim.
Ayaklarınla da çok güzel bir Grimace Shake.
Pis mor yaratık seni. Helikopter gönderelim. Kerem komisere yardım etsin. Evet evet, iyi fikir.
Babacığım iyi misin? Bir şeyin yok ya.
İyiyim iyiyim. Kerem komiser nerede?
Şu yaratık Kerem komiseri kovalıyor.
Olamaz ya, hepsi benim yüzümden. Kerem komiser beni kurtaracağım diye kendini tehlikeye attı.
Aa, yardım edin. Vurun şu yaratığı artık.
Gel artık buraya.
Komiserim o tarafa doğru geliyoruz, dayanın.
Kerem kardeşim çabuk. Kemal abi çekilin, bomba geliyor.
Atıyoruz bombayı. Gönderdik.
Dikkat edin. He? İşte bu işe yaradı. Oh be, kurtulduk bu yaratıktan. Şuna baksanıza, iğrenç, kusacağım şimdi. Her yer sümük oldu. Kerem kardeşim o temizlenir de sen iyisin değil mi? İyiyim abi iyiyim, merak etme. Oh be, sonunda şu Grimace Shake'den de kurtulduk. Artık çocuğu okula gönderebiliriz. Evet babacığım, okullar başladı. Ben de okula gitmek istiyorum. Tamam oğlum tamam, şu Grimace Shake belasından kurtulduk ya, okula da gidersin merak etme.